Evet, Yiğit Ali teyzesiyle parka geldi. Yiğit Ali. Yiğit Ali, ne yapıyorsun oğlum? Sen teyzeyle parkta oyun mu oynuyorsun? Gel bakalım. Gel annem. Gel anne aşkım, gel gel gel. Hop.
Hoppa.
Evet. Ne güzel yaptın sen öyle. Ne güzel kaydınız. Aşkım. Annem hadi bir daha kay. Hadi bir daha. Hop, böyle göldeyiz. Çok güzel bir yerdeyiz. Güzel temiz havalar alıyoruz. Anneciğim. Oğlum. Merhaba. Ne kadar güzel dişleri var senin öyle. Gel bakalım. Geliyor. Geldi geldi geldi. Hop. Çok mu mutlu oldun sen? Sen parka mı geldin? Teyzeyle oyunlar mı oynuyorsun sen parkta? Ay yerim seni. Evet, başka nereye gidelim teyzesi?
Salıncaklara gidelim mi? Hadi gel.
Hadi gidelim.
Ama boş yer yokmuş. Gidemedik.
Aa, bir de buradan kaymak ister miyiz? Buradan da kayalım teyzesi, hadi.
Hadi sen de kızım sırayla hadi.
Hop. Hop. İçine girdiler, girdiler, girdiler.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Gel bakalım. <laughs> Geldi. Görüşürüz de, görüşürüz.
Buradayım ben.